Herkese merhabalar. Bölüm tanıtım videosu serimize hoş geldiniz. Bugün yanımda Kayra ve Sefa var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Olur. Merhabalar, ben Kayra. Kimya Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi olacağım bu sene. Aynı zamanda da BUEC'te pazarlama sorumlusu olarak görev alacağım.
Merhabalar, ben de Sefa. Ben de aynı şekilde Kayra gibi bu sene kimya mühendisliği 3. sınıf öğrencisi olacağım. Aynı zamanda geçtiğimiz senede BUEC'in yönetim kurulu başkanıydım. Bu sene denetim kurulu başkanı olarak görevime devam edeceğim.
Peki bu bölümü neden seçtiğinizden bahsedebilir misiniz yine sırayla?
Tabii, açıkçası benim tercih dönemimde üniversiteye hazırlanırken aklımda çok da kimya mühendisliği yok gibiydi. Yani ben daha çok endüstri mühendisliği hedefleyen bir öğrenciydim. Sonra sıralamam geldiğinde ben 4500-5000 civarlarında bir sıralama yapmıştım ve o dönem ODTÜ Endüstri, İTÜ Endüstri ve Boğaziçi Kimya Mühendisliği aklıma yatan kısımdaydı. Başka bir alan çok fazla düşünmüyordum. Ben öyle bir tercih üçgeninde Boğaziçi Kimya Mühendisliği tercihinde bulunmuştum. Öyle bir dönemden geçtim.
Benim de şu şekilde lisenin yani son döneminde kimyayı çok sevdiğimi fark etmeye başladım. Aynı şekilde matematikle de aram çok iyiydi. Bu ikisini yani üniversitede nasıl bir arada kullanabilirim diye baktım. Yani kimya mühendisliği fizikle de çok fazla içeriyor ama bu kimya ve matematik açısından ikisini birlikte götürmek açısından da iyi bir uygulama yolu diye düşündüm. Onun yanında bir de yani ilkokuldan beri hep Boğaziçi'nde okuyayım hevesi vardı içimde. O yüzden de yani hep bir Boğaziçi isteğiyle hazırlandım açıkçası. Bu şekilde şu anda buradayız.
Peki bu bölümü okuyan öğrencilerin kesinlikle sahip olması gereken bir özellik varsa bunlar nelerdir sizce?
Nedir Kayra?
Bence sabır.
Sabır.
Öncelikle.
Her üniversite öğrencisinde olduğu
<laughs> Aynen.
Ya herhangi bir
gibi.
Aynen.
mühendislik bölümünü okuyorsan bence kesinlikle.
Aynen. Ben şey düşünüyorum. Bu yani kimya mühendisliği özelinde tek başına yapılabilecek bir şey değil. Mutlaka yani takım çalışması gerektiriyor her zaman. Yani hangi ders olursa olsun. Bu anlamda yani girişken olmak fayda sağlayabilir diye düşünüyorum.
Bence de o önemli bir faktör. Yani sonuçta bir mühendis oluyorsun. Sonrasında da yine kariyerin de bu şekilde şekillenecek bir yerde. Yani sektörde yer alacaksın, ne yapacaksın ya da kendi işini, girişimini kuruyor oluyorsun. Ve o mücadele aslında hiç bitmiyor yani. Şu an nasıl bir üniversite tercih döneminde insanlar üniversite sınavına hazırlanıp bir şeyde yarışıyorlarsa, şu an üniversitede belki insanlar bir şeyler için mücadele ediyor. Sonuçta her yerde bir elde edilmek istenen bir şey var. Kariyer hayatında da bu böyle. Orada da en çok işte böyle istekli olmak, şevkli olmak, kendini geliştirebilmek önemli. Bence de herhangi bir mühendislik formasyonunu okuyabilmek birazcık düzen ve sabır gerektiriyor. Yani dayanıklılık gerektiriyor. O da ama halledilir bir şey bence. Ne kadar ne olursa olsun. Hani bazen gerçekten çok zorlandığımız dönemler oluyor okul okurken. Ama ben günün sonunda da gerçekten ilgi gösterip de ya da isteyip de yapamayan hiç görmedim. Boğaziçi bence bunu sağladı bize yani.
Peki mezun olduktan sonra hangi sektörlerde ne tür işler yapabiliyorsunuz? İş olanakları yüksek mi? Bunun hakkında ne dersiniz?
Ya bu bence ya kimya mühendisliğinin bu konuda çok fazla avantajı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ya bir kere kimya mühendisliği dört temel mühendislikten birisi olarak geçiyor ve bu sebeple de yani sektörde çok fazla alanda çalışma fırsatı sunuyor. Yani enerji olsun, gıda olsun, otomotiv olsun, daha bir sürü sayabiliriz, bilmiyorum aklıma gelmiyor ama birçok sektörde gerçekten çalışabiliyorsunuz kimya mühendisliği diplomasıyla.
Benim mesela kimya mühendisliği düşüncesi tercih dönemi bitmesine 3 gün 4 gün kala önüme gelmişti. Yani bölüm tanıtımlarına üniversiteleri gezdiğimde Boğaziçi Kimya Mühendisliği'nin tanıtımına girmiştim. Sonra aslında ondan sonra düşünmeye başlamıştım ben tercih konusunda. Kimya mühendisliği şöyle bir şey aslında. Bölüme de gelirse arkadaşlar herhangi bir şekilde herhangi bir üretim malını nasıl üretiriz çok konuşmuyoruz biz bölümde. Yani örneğin bir kozmetik ürününün içeriği ne olmalı, buna hangi maddeler, hangi kimyasal etkenler girmeli biz konuşmuyoruz. O daha çok kimyacıların işte ya da moleküler biyoloji ve genetikçilerin işi oluyor.
Evet.
Fakat kimya mühendisleri o şişeden, o kutudan, o üründen atıyorum günde 1 milyon adet bir üretim tesisinde nasıl üretilir ve bu en verimli bir şekilde nasıl üretebilir? Hangi proseslerden, hangi süreçlerden geçebilir? Bunu tasarlayan, bunu düşünen bir disiplin. Bu da şeyi getiriyor aslında size. Herhangi bir prosese baktığınızda, bir sürece baktığınızda ne gibi parçaların olacağını ve bunları nasıl dizayn edebileceğimizi düşündürtüyor. Kimya mühendisliği böyle bir alan olunca üretimin neresinde olursa olsun kendine yer bulabiliyor. Yani bu enerji üretimi de olabiliyor dediğim gibi. Herhangi bir tükettiğiniz herhangi bir üründe de olabiliyor, otomotivde de oluyor, ilaçta da olabiliyor vesaire vesaire. O yüzden bizim mezunlarımız da çok acayip, çok farklı sektörlerde çalışıyorlar. Ne diyeyim size? Mesela bunu bana o zaman tanıtım ofisine geldiğimde eski bir kimya mühendisi mezunu ve aynı zamanda bir ilaç şirketinin, şu an çok önemli bir ilaç şirketinin Türkiye Orta Doğu direktörü söylemişti. Bizim bölüm arkadaşlarımızdan şu anda oyun geliştirme yapan da var. İşte ünlü bir bankanın yönetim kurulu üyesi olan da var. Marketing direktörü olan da var. Yani çok geniş bir yelpaze katıyor.
Hı.
Tabii burada Boğaziçi'nin de manevra alanının geniş olmasının etkisi var. Bence çok geniş bir hinterlandı var bölümün.
Peki dersleriniz genel olarak hangi konularda oluyor ve ders programlarınızı ayarlarken farklı bölümlerden ders alabiliyor musunuz? Esneklik durumları nasıl?
Ya bu konuda şöyle, az önce de bahsettiğim gibi genel olarak fizik ağırlıklı bölüm derslerinde de hani sadece fizik havuz dersleri değil, bölüm dersleri de çok fazla fizik ve matematik içeriyor. O konuda yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani ismi kimya mühendisliği ama buna çok kanmamak gerekiyor. Ben en başta söyledim hani kimya ve matematiği harmanlamak diye ama kimya hani tek odak değil.
Ve fizik ve matematik çok daha yoğun bir şekilde karşımıza çıkıyor diye düşünüyorum. Özellikle bölüm derslerinde.
Kesinlikle öyle. Hatta yani kimya ana odak ziyadesinde kimyayla çok ilgilenmiyorsunuz ve kimya disipliniyle bence.
Aynen.
Yani ne diyeyim size, şu an ben işte elementlerle, atomlarla çok fazla işimiz olmuyor. Daha çok böyle teorisinde oluyor. Atıyorum ben Şap'ın formülünü hala bilmiyorum yani. <laughs> Ama daha çok matematik ve fizik oluyor bölümün içerisinde. Böyle bir formasyon var.
Aynen. Çünkü şey hani az önce Sefa'nın da söylediği gibi biz bunun hani sıfırdan üretim aşamasında çalışmıyoruz. Biz bunun hani laboratuvarda üretilen şeyin ya da herhangi bir product'ın, ürünün büyük ölçekli fabrika ölçeğinde hani üretim ve proses aşamasında görev almak üzerine derslerimiz var. Bunları yönetebilmek açısından.
Aynen öyle. Yani o senin de bahsettiğin aslında ekstra daha esnek dersler nasıl alabiliriz? Bu aslında şöyle ders seçimi yapabilirsiniz. Eğer bölümün açtığı dersin kontenjanı müsaitse non-credit olarak, yani kendi akademik karnenize puan yükü olarak gelmeyecek şekilde derslere katılabiliyorsunuz. Ya da Boğaziçi'nin katmış olduğu, mesela biz sayısal öğrencileriz ama sosyal bilimler seçmeleri, zorunlu sosyal bilimler seçmeleri, işte mikroekonomi, makroekonomi dersleri gibi derslerle ya da işte ekstra kendimiz alabileceğimiz dil dersleri ya da sinema dersleri, ne bileyim sanat sepet dersleri, bu derslerle de kendinize, kendi kültürel birikiminize katkıda bulunabilirsiniz. Bölümün kattığı esneklik, Boğaziçi'nin kattığı esneklikle bence de doğru orantılı.
Peki staj olanakları hakkında ne söylemek istersiniz bölümün? Hani size kattığı hangi şirketlerde çalışıyorsunuz, ne zaman çalışılıyor ve okulla beraber yürütmek sizce zor oluyor mu?
Şimdi şöyle, bizim zorunlu olarak 60 gün stajımız var kimya mühendisliği öğrencileri olarak. Bunun 30 gününü üretimde geçirmemizi istiyorlar. Diğer 30 günü de istediğimiz departmanda gerçekleştirebiliyoruz. Zaten bölümde de biz şu an aldığımız eğitim sürekli bir projeler üzerine oluyor. Ya da biz şu an 3. sınıfta design dersleri almaya başlayacağız. Herhangi bir üretimin planlanacağı tesisi nasıl tasarlarız baştan? İşte hangi üniteler nereye yerleştirilmeli? En optimal üretim nasıl şekilde gerçekleşir? Hangi tanklar nerede olacak? İşte bunlara giriş çıkışlar vesaire gibi o akışı, genel flow'u tasarlamak gibi. Eğitim sizi bu şekilde iş dünyasına hazırlıyor. Fakat staj olanaklarına geldiğimizde bence birazcık bunu bölümden ziyade okul ve şehir bazında düşünmek gerekiyor. Şimdi biz İstanbul'da, Boğaziçi Üniversitesi İstanbul'da yer aldığı için sektörün bir tık kalbinde oluyor. Yani o yüzden Boğaziçi'nde okuyup da daha birinci sınıftan bile sağda solda çalışan, staj yapan arkadaşlarımız vardı. Biz de yapabilirdik. Çok mesela biz o zaman belki de öğrenci kulübünde bir şeyler yapmayı tercih ettik. Sonrasında da İkinci, üçüncü sınıfta aslında bir yerlerde çalışmaya başlayıp sonrasında da mezun olduğunda aynı yerde devam etme gibi bir şey olanak sağlıyor. Bunda dediğim gibi şehrin ve bence üniversitenin çok büyük etkisi var. Sektör de birazcık Boğaziçi'nin artık ne diyeyim kalitesini, markasını kabul etmiş durumda ve bence onlar da bizlere ağırlamak, kendi bünyelerinde barındırmak istiyorlar. Biz de genelde istekli, şevkli oluyoruz, arzulu oluyoruz. Biz de kendimizi orada geliştiriyoruz. Öyle kendini besleyen bir süreç var bence. Kayra.
Şimdi Erasmus ve Exchange gibi yurt dışı değişim programları hakkında sormak istiyorum. Okul ve bölüm size bu konuda yardımcı oluyor mu veya ne gibi yetkinlikler istiyor?
Yani bu konuda bence kimya mühendisliği bölümü Boğaziçi'nde Erasmus açısından çok avantajlı bir bölüm değil. Çünkü yani çok fazla gidebileceğiniz okul olmuyor listede. Ve genelde diğer mühendislik bölümlerinin çok daha fazla alternatif varken hani kimya mühendisliğinde bu sene kaç? 2-3 okul falan vardı sanırım. Ve hani birer kontenjanla Almanca gerektiriyor çoğusu. Danimarka'da ya da Almanya'da oluyor bir iki tane okul. Erasmus o kadar oluyor yani çok fazla fırsat olmuyor açıkçası.
Exchange olanı her zaman oluyor. O işte Amerika, Kanada, Avustralya, işte Uzak Doğu ülkelerini falan kapsayan bir program. Exchange olanağı birazcık fazla oluyor ama genel olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde bence bizim bölüm evet birazcık dezavantajlı Erasmus açısından. Ama genel olarak diğer okullara nazaran da ya da şöyle diyeyim, bazı özel okullara nazaran daha az olanaklar var bence. Bunun sebebi de öğrenci sayısı birazcık daha fazla Boğaziçi'nde. Her okulda 2 kişi, 3 kişi kabul ettiğinde aslında her bölüme baktığınızda belki de en fazla 10 kişi, 12 kişi. Yani 70 kişilik bir dönemde bu kadar insan yapabiliyor diye hesap edersek çok da yüksek bir oran değil bence de. Bu şekilde Erasmus ve Exchange.
Tamamdır. Peki üniversiteye yeni başlayacak arkadaşlara ne tavsiyeler vermek istersiniz?
Öncelikle güzel bir tercih <laughs> dönemi olsun. En verebileceğim tavsiye o. Boğaziçi'ne gelecek olanlar için de bence her anın tadını çıkarmaya baksınlar. Yani burası sonuçta gerçekten insanların birazcık seçilerek geldiği bir yer olunca çok böyle yarışmacı bir ortam oluyor en başından sonuna kadar. Fakat onun dışında sosyal olanakları da çok fazla bir yer. Sosyalleşme imkanı da çok fazla. Ben aradaki dengeyi güzel kurmalarını dilerim. Ve bence ilgileri olan şeyleri kovalasınlar. İlgileri olmayan alanlara da girip bir baksınlar. Yeni keyif noktaları, yeni hobiler çok rahat elde edilebilecek bir ortam var. Ve aslında benim en çok Boğaziçi'de sevdiğim şey her insanla sıradan denk geleceğiniz her insanla konuşmaya başlayabilmeniz ve konuştuğunuz insanın size gerçekten bir şey öğretebiliyor olması. Ve o hiç ummadığınız bir konu hakkında oluyor olması. Bence en güzel tarafı bu. Bunları da kaçırmasınlar derim ben.
Ben de aynı şekilde, yani benim şahsi görüşüm, ben buraya gelirken de gelmeden önce de üniversiteye bu gözle bakıyordum. Bence üniversite, özellikle yani bu tarz üniversiteler, belli bir tarihi ve geçmişi olan, belli bir kültürü olan üniversiteler, hani teorik eğitimin dışında ne okursanız okuyun, gelip kültürel ve sosyal anlamda kendinizi geliştirmeniz için çok fazla olanak sunuyor ve bunun değerlendirilmesi lazım. Çünkü yani dediğim gibi şahsi görüşüm, şu anda bilgi çağında yaşıyoruz ve istediğiniz her şeye her yerden ulaşabilirsiniz. İnternetten her şeye ulaşabilirsiniz. Bütün bu yani teorik eğitimi aslında buna yani kültürel olarak daha avantajlı bir hale getirebilirsiniz bunu. Yani teorik eğitimi her yerden alabilirsiniz ama bu kültürü her yerde deneyimleyemezsiniz. Bunun da birçok yani Boğaziçi'nin sunduğu birçok fırsat, gidip yani sosyal seçmeliler alabilirsiniz, kulüplere girebilirsiniz. Kariyer kulüpleri olabilir, sanat olabilir, spor kulüpleri olabilir. Çok fazla olanak var ve hani Bogazici gibi bir okula geliyorsanız eğitim bir yana bunları kesinlikle deneyimlenmesi gerektiğini düşünüyorum insanların. Kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu düşünüyorum bunların.
Kesinlikle. Peki bölümdeki akademisyenler hakkında ne söylemek istersiniz? Onlarla iletişim kurmanız zor oluyor mu? Ya da kolaylık sağlıyorlar mı? Ve bir de bölümdeki arkadaşlıklar nasıl? Edinmek kolay mı? Zor mu?
Bence kimya mühendisliği bazında konuşursak bizim akademisyenlerimizi ben seviyorum açıkçası. Ya kesinlikle size yardımcı olmayı istiyorlar bence ya da herhangi bir derdiniz olduğunda ulaşmak kesinlikle bence bir problem değil. Ve ben genelde öğrenciyi çok fazla üzmediklerini düşünüyorum. Yani bölümün genel bir uğraştırıcılığı var.
Aynen.
Bu bir gerçek ve iş yükü birazcık fazla oluyor. Yani sürekli sizden beklenen bir görevler, bir tasklar, bir ödevler, bir projeler, bir laboratuvarlar, bir şeyler oluyor. Bu yüzden vermiş olduğu bir yoğunluk var ama buna nazaran da ben genel olarak herkesin, ilgi gösteren herkesin işte dersten bir şekilde geçtiğini, işte hocaların kimseyi atıyorum derste bırakmadığını falan görüyorum. Ya da şu an hala bizim laboratuvarlarda çalışan arkadaşlarımız da var, o akademisyenlerimizle beraber şu an yazın falan. Akademisyenler öyle. Arkadaş ortamı da bence güzel bir ortam bizim kendi kimya mühendisliği olarak. Bu gerek kendi sınıfımız içinde gerek alt üst dönemlerle de bence bir iletişim var. Yani herkes birbirine yardımcı olmak istiyor. İşte ders notları paylaşılabiliyor. Beraber çalışılıyor. Zaten bizim bölüm beraber çalışmayı çok sevk eden bir bölüm. O konuda da bence arkadaşlıklar daha güzel kurulmuş oluyor bunun sayesinde. Bence her şey çok güzel.
Aynen. Akademisyenler konusunda yani Sefan da dediği gibi bu bölümün kendisi zaten yani kendi bir zorluğu var, kendi doğası gereği ve akademisyenler de bunun farkında olarak yaklaşıyorlar öğrencilere. Yani akademisyenler bu bölümü daha zor yapıyor değil, bu bölüm halihazırda zor ve akademisyenler bunun farkında ve bu bağlamda da öğrenciye mümkün olduğunca hani daha Kolay, daha yardımcı olabilecek şekilde yaklaştıklarını düşünüyorum ben de. Yani bence çok tatlılar akademisyenlerimiz. Hani böyle egolu insanlar değiller ve <laughs> öğrencinin halinden anlıyorlar yani bence.
Evet, umarım izlersiniz bu arada. <laughs>
Onun dışında bölüm içinde de yani arkadaşlık anlamında da yine Sefa'nın dediği gibi yani bu bölüm tek başınıza, baştan sona tek başınıza yapabileceğiniz bir şey olduğunu düşünmüyorum ben ve bu anlamda kesinlikle bir dayanışma gerektiriyor. İster istemez bu dayanışma zaten hani arkadaşlıklar yaratıyor, hani ya iletişimi kuruyor zaten bu dayanışma ve hani çok ben şey de görmedim çok bizim bölümde böyle inanılmaz bir rekabet ve birbirinden işte not saklama odur budur falan filan, hani o tarz bir şey de çok görmedim.
Evet.
İnsanlar çok tatlı. Herkes yani birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Bu şekilde yani çok tatlı bir bölüm bence.
Çok güzel. Peki bölümdeki çap ve yandal imkanları hakkında ne söylemek istersiniz? Belli bir kısıtlamalar var mı?
Belli bir kısıtlamalar var. Her bölümdeki insan her bölümle yan dal ya da çap programlarına entegre olamıyor.
Var. Yani ama bu ya Boğaziçi'nin genel bir şeyi. Aynen.
Evet, Boğaziçi genel olarak var olan bir durum ve Boğaziçi'nde yine aslında çok fazla çap ve yan dal yapan öğrenci yok.
Aynen.
Çünkü her bölüm, mesela örneğin bilgisayar mühendisliğinde yan dal çap yapmak istiyorsunuz. O okula dair bir kontenjan açıyor. İşte 2 kişi, 3 kişilik bir kontenjan açıyor. Ve yapmak isteyen öğrenciler başvuruyor. Ve farklı bölümlerden, başvurabilen bölümlerden öğrenciler başvuruyorlar. Ve o öğrenciler bir, okul içindeki not ortalamaları, iki, o bölümün kendi şartlarına göre yapacağı belki bir ön bilim sınavına dair bir mülakat sürecinden geçip programa kabul ediliyorlar. Böyle olunca da sadece 2 kişi, 3 kişi aslında bu programlara dahil olmuş olabiliyor. Yan dal birazcık daha kolay yapılabiliyor. Bizim bölümümüzde de yine moleküler biyoloji ve genetikle, işte ekonomiyle, işletmeyle şu anda çap ve yan dal yapan arkadaşlarımız var. Bir arkadaşımız da endüstriyle yapıyor. Benim tanıdığım, şu an bizim dönemimizden bahsediyorum. Yapan arkadaşlarımız da var. Bunun tabii getirdiği bir ders yükü oluyor öğrenciye ekstra. O yüzden kim öğrenci tercih ediyor, kim öğrenci tercih etmiyor. O şekilde bir durum var. Ama ben yine de şeyi tavsiye ederim. Hiç kimse bir yan dal ya da bir çap hayaline kapılarak kendi bölümü tercihini yapmamalı.
Aynen kesinlikle. Çünkü ben ya bence çok yani çok denilebilecek sayıda insan var bu şekilde düşünerek gelmiş okula ve yani çap yapmak da hani o kadar kolay değil.
Evet.
Yani o kadar kolay sağlanmıyor çap ve herkes yapamıyor yani. Herkes o imkanı bulamıyor ve devam ettirmesi de çok kolay bir şey değil. O yüzden bunu amaçlayarak gelmek çok avantajlı olmaz diye düşünüyorum ben.
Peki siz tekrardan tercih dönemine dönseydiniz yine aynı okulu ve aynı bölümü yazar mıydınız? Ya da neleri farklı yapardınız?
Ben net yazardım. Kaya sen?
Ben de yazardım galiba. Yani şöyle,
Galiba.
<laughs>
ya çok emin değilim. Yani aslında çok seviyorum bölümü ve keyif alıyorum. Ama tabii ki çok zorladığı dönemler de oluyor. Yani yazmazdım desem bunun sebebi bölümü sevmemem olmazdı yani. Daha çok hani farklı, biraz daha temel bilim ya da sözel alanlara biraz daha ilgi duyduğum için belki o şekilde ilerlerdim diye düşünüyorum ama bunda tabii yani bu ortama girmeden bu düşüncelere sahip de olamazdım. O yüzden yani bölümü çok seviyorum. Bölüm çok keyifli ve bana şey geliyor yani burada öğrendiğimiz ve kazandığımız yetenekler, edindiğimiz birikim bence bizi yani genel olarak buradan çıktıktan sonra da çok avantajlı hale getirebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Kendi bölümüm özelinde yani.
Zaten sektörlerin falan birbirine girift olduğunu bence üniversiteye geldikten sonra çok iyi anlıyorsunuz. Yani tercih döneminde şey diyorsunuz. Atıyorum ben makine mühendisiyim ve evet benim sadece tek işim bundan sonra hayatta makine üretmek gibi bir o kadar çok belirleyici olduğunu bence düşünüyoruz. Ama bence şu an sektörlere bakınca aslında o kadar da keskin çizgilerin olmadığını ben çok rahat görüyorum.
Aynen, bir şey var hatta ben birkaç defa duydum bu şeyi. Yani ne okursan oku herkes aynı işi yapacak diye bir muhabbet var.
Yapacak günün sonunda yapabilir de yani.
Aynen.
Eğer teknik bir tarafta çok yoksanız açıkçası. Yani sonuçta şimdi bir uçak yapılacaksa ona makine mühendisi de lazım. İşte fizikçisi de lazım vesaire ama çok teknik bir şey yapmayacaksınız. Yani sektöre dair hayaliniz başka yöndeyse ki benim mesela kafamda az buçuk belliydi. Yani bölümden ziyade benim kariyer hedefim birazcık daha belliydi. Kimya mühendisliği bunun için çok uygun bir bölümdü. Yani özellikle Boğaziçi'nde olmak. Ben daha çok işte sektörde daha yönetici pozisyonlarına, daha işte ya da iş geliştirme, satış, pazarlama gibi pozisyonlarda görev almayı istiyorum. Ve global şirketleri hedefliyorum. Bu yüzden bence Boğaziçi'nde bir mühendislik formasyonu biçilmiş kaftan.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için. Bence eminim tüm izleyicilerimiz için çok faydalı bir video olmuştur.
Umarız. Yine sorular olursa yorumlarda bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Artık herkes biliyor. <laughs> Bunu koyarsak.
Herkese merhabalar. Neydi? <laughs>
Tabır.
Atıyorum ben Şap'ın formülünü hala bilmiyorum yani.
Tabır.
Nereden ekler bilmedim. Bilemedim.
Aynen ya. Ne okursan oku herkes aynı işi yapacak. Ben daha fazla duramayacağım ya. Eve gidemeyeceğim.
Yok yoruldum.
Yolumu bulamayacağım.
Oğlum kırmızı olmuşsun sen zaten ya.
<laughs> Kafama güneş geçti. Erken yaşlanmalıyız.
Aynen.
Boğaziçi'nde mühendislik okuyorum.
O bak şunların topu da bayağı iyi. Mikasa.
Niye yapıyorlar insanlar? Niye bu yatırım?
Evet. Çok ilginç. Yani voleybolcu olman lazım.
Bu işe mi girsek?
<laughs> Top satıyorum.
Hangi işi?
Voleybol. Tabır.